Arkadaşlar herkese merhabalar. İlk başta herkesin tüm sevdiklerinizle birlikte Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum arkadaşlar. Telefonla çekim yapıyorum. Bizim beç tavuklarının yumurtalarının yuvalarını bulmuştum. Dün de o yuvalardan yumurta aldım arkadaşlar ama yuvada bıraktığım yalancı yumurtalar maalesef yaban tarafından alınmış. Bugün de geç kaldım. Ben en azından bir tavuk yumurtası bırakıyordum ki o noktaya yumurtluyorlardı ve yumurtayı alıyordum. Bir sıkıntı olmuyordu. Ama şimdi bugün geç kaldık. Yuvalarda yumurta olmadığı için beçler kendilerine yeni yuvalar yapıyorlar. İlk öncelikli beyazları takip ediyorum. Onların arkadaşlar nereye yuva yapacağını bulmam lazım. Sizlere de bu konuda bilgi vermek istedim. Eğer yuvada yalancı yumurtanız yoksa yumurtladığı yeri kesinlikle terk eder. Güvenli olmadığı için başka bir alana yumurtlamak için harekete geçer beç tavuklar arkadaşlar. Şu anda toplam 23 tane yumurta buldum. Elimde var. Bu ayın 23'ünde arkadaşlar makineye koyacağız. Yani şu anda 10 gün daha yumurta toplamam lazım. Ondan sonra hepsini çıkartacağız ve hep birlikte büyüteceğiz inşallah arkadaşlar. Bakın sesler geliyor şimdi. Beyazların yumurtalarını mutlaka bulmam lazım. Artık baktılar ki evin olduğu, çiftlik evinin olduğu çevre güvensiz. Daha da uzaklara arkadaşlar gitmeye başladılar. Bu üreme psikolojisidir zaten. Onları çok ürkütmeden, evet sesleri duyuyorsunuz.
Bayağı bir uzaklaştılar. Ben de en azından takip ediyorum. Yattıkları yeri görmem yeterli. Arkadaşlar emin olun, sabredeceğiz ve yeni yapacakları yuvayı hep birlikte göreceğiz. Şu sesler yumurtaya gelme sesleridir. Aşağıdalar arkadaşlar. Tarlanın kıyısına indiler. Ben de çok rahatsız etmek istemiyorum. Bir tanesi tarlaya indi. Ben de şuradan arkadaşlar, diğer grup da tarlanın içinde, gri grup.
Evet. Buradan vazgeçtiler. Şimdi beyaz yanlarındaki erkekleriyle birlikte bir tanesi gidiyor. Diğeri de arkadan. Şu anda poposunda yumurtası nereye yumurtlayacağım diye böyle sabırsız bir şekilde emin olun dolaşıyor. Her an yumurtayı uygun gördükleri yere bırakacaklardır. Ben de ineyim. Evet, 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 evet. Karşıda arkadaşlar. Karşıya ağacın dibine girdiler. Dut ağacının dibine. Tamam, harika. Öbürü de giriyor arkadaşlar. Bakın. Bakın orayı kendilerine yere yapacaklar. Ve oraya yumurtlayacaklar. Şu tarafta da yine bir 4-5 tane gri beşler var. Bu alanda da var. Ama en azından yerlerini nereye yumurtlayacakları yeri buldum arkadaşlar. Harika. Hiç rahatsız etmeye gerek yok. Bakın arkadaşlar. Şu dut ağacının dibindeler. Erkek çıktı. Aha dişi beyaz da çıktı. Abi oraya yumurtlayın ya. Öbür beyaz çıkmadı. Aha o da çıktı arkadaşlar. Demek ki vallahi yeri beğenmediler dostlar. Şimdi devam ediyorlar. Bakalım nereye yer yapacaklar. Size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Abartmıyorum. Günümün 4 saatini 5 saatini üretmek için mücadele verdiğim 5 tavuklarını harcıyorum. Çünkü bu sene karşıda bir 100 civarı 5 tavuğu yapmak istiyorum önümüzdeki sene için. Yani 5 tavukları olmayınca çiftlik hep bir eksik kalıyor yani. Çünkü yeni abone olan arkadaşlar çok bilmezler ama grup halinde dağlardan uçarak geliyorlardı. Vallahi F-16 gibi. Onların o bana vermiş olduğu mutluluğu size anlatamam. Bu ortamı, bu güzel görsel şöleni yeniden yaşatmam lazım arkadaşlar. Siz değerli dostlara, kendime. Onun için yani günümün 4-5 saatini emin olun 5 tavuklarının yumurtasını aramakla geçiriyorum. Şimdi ben aramaya devam edeceğim.
En azından şöyle söyleyeyim, bir video daha bulduğuma dair bir video daha inşallah yayınlarım. Şu anda beyazlar gidiyor, biraz daha bakalım. Ama güzel spor yapıyorum arkadaşlar. Vallahi böyle gidersek 2 ay falan istediğimiz kiloya da ulaşılır. Çok da güzel olur. Hadi be güzüm, hadi girin bir yere yumurtlayın, gözünü seveyim ya. Bayram günü 5 tavuğu yumurtası arıyorum arkadaşlar. Heh, hadi gir. Bir grup bu ağacın dibindeler. Yani yabanda bir gece kalsın yumurta arkadaşlar. Hemen yakalıyor, buluyorlar yani hemen. Bak, bak o beyaz gidecek. O bayağı sıkıştı. Poposunda yumurta şu an bayağı sıkıştı o. Böyle takibi sürdüreceğiz arkadaşlar. Sizlerle en azından bu video şöyle. Ben beç tavuklarının yumurtasını aramak için nasıl aradığımla ilgili, onları nasıl takip ettiğim, uzaktan takip yaptığım, bu zorluğu görmenizi istedim. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum arkadaşlar. Bulduğum yuvaları sizlerle paylaşacağım. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Bayramınız mübarek olsun. Arkadaşlar bir benim de olsun ama ikinci bayramı yaşamak istiyorsam şu yuvayı bulmam lazım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.